Hepinize arkadaşlar, ben Barış'ın videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomda size kanalımı tanıtacağım. Haydi gelin bakalım kanalımda neler var. Evet, kanalıma geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim YouTube kanalım bu. Videolarda da birçok oyun videoları, BF6 olsun, Liars Bar olsun, Bodycam olsun, ARC Raiders olsun. Bu tarzda bir sürü oyunlar var arkadaşlar. Umarım sizin de hoşunuza gider. İlgilenirseniz YouTube'a girip RWJOKER 69 yazıp kanalıma ulaşabilirsiniz. Ulaştıktan sonra bakarsınız, incelersiniz. Hoşunuza giderse kanalıma abone olursunuz. Hoşunuza gitmese de canınız sağ olsun. Herkes beğenecek veya şey yapmayacak diye bir kaydı yok. Zevkle ve renkler tartışılmaz arkadaşlar. Ama sizden tek bir ricam var. Desteğinizi benden esirgemeyin. Kanalımın büyümesine yardımcı olun. Anlatmak istediklerim bu kadar. Gerisi sözü size bırakıyorum arkadaşlar. Gerisi sizde.